Şöyle bir Yunus Emre'ye baktım. Buraya geldiğinde böyle düşük enerji, gözleri böyle boş bakan bir adamdı. Karşı tarafta da sürekli yarış kaybediyordu ya da kaybedildiği söyleniyordu. Şöyle bir baktım, Spartaküs gibi ışıl ışıl parlayan bir adam gördüm. Sonra şu tarafa baktım. <laughs> Sakın yanlış anlama Berkan, kötü niyetli söylemiyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Bugün oyun kaybettiğiniz için tabii açlıktan da etkisi var. <laughs> Böyle enerjisi düşmüş. Hani böyle bir oyun kazanmaya aç bir Berkan gördüm.
Mert abinin yüzündeki o gülümseme, güzel gülümseme galiba bugün 3'te 0 yapmasıyla alakalı değil de yediği pizza ile alakalı. Ama bilmesini isterim ki bugünlere hep düşe kalka geldik. Yani düşe kalka yolumuza devam edeceğiz. Mert abide de son zamanda gördüğüm bir şey var. Takım oyun kazanıyor ama kendi kaybediyor. Ama bakıyorum yani güzel güzel gülüyor. Tatile gelmiş gibi. Ben o tatil günlerinin yakın zamanda biteceğini düşünüyorum. Bilmesini de isterim ki o bahsettiği enerjik kardeşi burada, hiçbir yere gitmedi.